Galiba Gazze'deki bir ateşkes süreci için o da bir gündem. Washington'da Trump'la Netanyahu'nun görüşmesinde Gazze'deki ateşkes de bir gündem. Senin ifadenle Hamas'sız bir Gazze yaratmak üzere planlanan ya da daha geniş bir planın içine oturtulan bir Gazze ateşkesi var bir de. Hem Gazze'deki ateşkes dümenini, amiyane tabirle Gazze'deki ateşkes dümenini, hem de belki daha önemli sonuçlar doğurma ihtimali olan İran'a yeniden saldırma ihtimalini İsrail'in sormak istiyorum sana.
Gazze ile ilgili de kuşkusuz yani Trump bu savaşı finanse etti. Bu savaşın bütün askeri malzemesini ne gerekiyorsa hepsini tedarik etti ve bu soykırımın suç ortağı olarak tarihe geçiyor. Ama onun kendi Ortadoğu tasarımı çıkarlar üzerine kurulu ve bu bölgede Çin'i de çevreleyecek stratejinin bir parçası olarak Körfez ülkelerini potaya tamamen almak istiyor. Bu İsrail'le birlikte düşündükleri çok daha büyük bir yani güç merkezi oluşturma planlamasıyla alakalı bir şey. Abraham Anlaşmaları bunun en önemli ayağını oluşturuyor ve İsrail'i güvenceye alan, Arapları İsrail üzerinden Avrupa'yla bütünleştiren bir rota tasarımı var ve bu tasarım şu anda böyle işte Gazze gibi bazı sıcak bölgelerde devam eden süreçlerden dolayı Trump'ın istediği şekilde ivme kazanamıyor. Trump buradan çok trilyon dolarlar kaldırmak istiyor bu projelerle. O yüzden bir an önce işte Gazze'de ateşkes olursa Suudi Arabistan'la başlayıp Abraham anlaşmalarını genişletmek ve bu bölgede ekonomi temelli, yatırım temelli kendi kafasına göre bir barış ortamı, istikrar ortamı oluşturmak. Elbette İsrail'i tarihinin en büyük zaferine kavuşturacak bir hamle bu. Ancak İsrail'deki kabinenin özellikle faşist dinci şeyleri, bakanları bu soykırım operasyonunun devam etmesinde ısrar ediyorlar. Gazze'de Yahudi yerleşimlerinin 2005'ten önce olduğu gibi tekrar kurulmasını ve Filistinli nüfusun tamamen Arap ülkelerine dağıtılmasını istiyorlar. Bunun için çok net bir şekilde söyledikleri şey şu, yani daha doğrusu İsrailli eski komutanların, uzmanların kabinenin yürüttüğü bu operasyonları anlamlandırmak için yaptığı yorum, burada Filistinleri göç etmek, buraları terk etmekten başka seçeneğin olmayacağı bir noktaya getirmek ve yani bir anlamda etnik temizliği mümkün kılacak bir, hatta birisi toprağın yanması diyor, toprağı yakmak. Strateji bu. Buna varıncaya kadar da yollarına devam etmek istiyorlar. Fakat bu kadar ölen, bu kadar yaralanan, bu kadar kayıplar veren bir coğrafyada Çok daha sert intikam nesli geliyor. Bunu da İsraillerin kendileri de söylüyor. O yüzden bu çıkmaz İsrail açısından da büyük bir çıkmaza işaret ediyor. Bunu bir yerde bitirmek istiyorlar. Ancak içerideki direnç devam ediyor. Şimdi içeridekiler savaş biterse Netanyahu'yu deviririz, Netanyahu da hapse girer diye böylesi bir tehditkar taktik izlediler şimdiye kadar. Bu yüzden de Trump Netanyahu'yu da kurtaracağım dedi. İsrail'i kurtardık, Netanyahu'yu da kurtaracağız ve İsrail yargısına açıkça müdahale etti ve Netanyahu hakkındaki yolsuzluk, rüşvet suçlamalarının düşürülmesini istedi. 3 tane dava var, soruşturma var hakkında. Bunlar Netanyahu'yu hapse tıkmaya yetecek şeyler, suçlamalar. Trump'ın mantığı önce bir Netanyahu'yu rahatlatırsam, Gazze'de ateşkesi sağlarsam, ondan sonra buranın yarınıyla ilgili de bazı planları hayata geçirirsem Abraham anlaşmalarının yolunu da açmış oluruz vesaire. Şimdi ateşkesle ilgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Bazı belirsizlikler var. Taslak üzerinde konuşuluyor. Dün de Doha'da konuşmalar, tartışmalar devam etti. Buradaki belirsizlikler bu ateşkesin kalıcı olmadığını çok net olarak söyleyebiliriz. 60 günlük geçici bir ateşkes. Ve burada özellikle güvenlik önlemleri bahsi bu 60 günlük ateşkes süreci içerisinde pazarlık konusu olacak. Bu şuna işaret ediyor. Baktığımız zaman yani Amerika'da, İsrail'de diyor ki burada Hamas askeri ya da siyasi olarak varlık gösteremez. Hamas liderleri sürgüne gönderilmeli. Çok lider kalmadı. Hatta bir yetkili Axios'a demiş ki yani ufak bir tekneyle onları alabiliriz. Yani o kadar kalabalık değiller. Büyük bir gemiye gerek yok. Yani kafalarında Hamas'ın olmadığı bir Gazze var. Fakat bunu mesela işte Amerikalılar şunu önerdiler. Arap ülkeleri, 5 Arap ülkesi gelsin burayı yönetsin. Ve Arap ülkeleri de Filistin otoritesi var orada. Filistin otoritesi gelsin. Batı Şeria'da olduğu gibi Gazze'de de idareyi tekrar ele alsın. 2006'dan önce olduğu gibi. Ancak İsrail hiçbir şekilde şeye yanaşmıyor. Burada bir El Fethi'nin buraya gelmesini, Abbas'ın burada tekrar kontrol ele almasını istemiyor. Yani bir Filistin varlığını istemiyor. Filistin otoritesini istemiyor. Etnik temizlik planına uygun bir şekilde belki hani Arapların, Arap iradesinin orada kurulmasıyla Arap, yani Birleşik Arap Emirlikleri'ni çok öne çıkarıyorlar. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Ürdün vesaire bu ülkeler gelsinler, vaziyete baksınlar, idare etsinler ve bir taraftan da Gazze nüfusunu kendilerine transfer etmenin yollarını arasınlar. İsrail bu noktaya yavaş yavaş geliyor. Önce bunlara da izin vermiyordu. Yani biz askeri idareyi kurarız diyorlardı. Yerelde de aşiretlerle bir Filistin sivil idaresi kurarız. Bizim kontrolümüzde olur her şey. Önce bunu söylüyorlardı. Şimdi evet, Araplar, 5 Arap ülkesi gelip burada bir komite kurup işte yerelde işbirlikçi Filistinlerle bu işi götürebilirler. Ve bu arada Trump'la birlikte Netanyahu da işte buradaki Filistinli nüfusunu başka ülkelere transfer etmenin yollarını arar. Bunlar potansiyel olarak bu ateşkesin neden kalıcı olamayacağını gösteren tartışmalar. Yani çünkü bunun yerelde kabul edilmeyeceğini söyleyebiliriz. Elbette Hamas işte bir Filistinli otorite kurulsun burada yerelde, bunu zaten söylüyorlar. Biz iktidarda olacağız demiyoruz diyorlar. Hatta bazı isimlerin işte Gazze'den çıkmasına da belki yeşil ışık yakabilirler. Ama orada Filistin otoritesi olmalı diyorlar. Filistinler olmalı, işgal sona ermeli. Şimdi mesela ateşkeste işgalin tamamen sona erebileceğine dair herhangi bir garanti güvence de yok. Çünkü çekilme konusunda haritaların da konuşulacağını ve üzerinde uzlaşılacağını söylüyor. Çekilme haritası da yok yani şu anda. İsrail nereden ne kadar çekileceğine dair de bir yol haritasının hazırlanması gerekiyor. Eğer ateşkes ilan edilirse 60 gün içerisinde bunları konuşacaklar. Görüldüğü gibi hiçbir şey belli değil. Yani hatta işte esirlerin durumu, Filistinli esirlerin durumu, tutsakların durumu, bunlar hiçbirisi şu anda netleşmiş değil. Sayı, kim, nasıl bırakılacak bunlar da belli değil. O yüzden bir şey var burada. Ama ateşkes olursa ve Trump da bu sefer birinci ateşkesten farklı olarak garantör olma sözünü tutarsa, öyle bir garantörlük sözü de var. Yani Amerikan tarafı bu ateşkesin garantörü olma sözü veriyor. Eğer gerçekten de bunun sözünü tutarsa bir çatışmasızlığı temin edebilirler. Ama Amerika İsrail'e de şöyle bir şey sunuyor, garanti sunuyor. Yani Filistinleri buradan bir şekilde göndermenin yollarını arayacağız. Buna gönüllü göç diyorlar. Ama bir taraftan da Batı Şeria'da fiilen işgal edilmiş olan yerlerin İsrail toprağı olarak tanınması konusunda da Netanyahu'ya ödül vermek isteyen bir Trump var. Bu da aslında yani Gazze'de çatışmayı işte hani bitirirken bu sefer Batı Şeria ve Doğu Kudüs'ü patlatacak bir yola girdikleri anlamına geliyor. O da akıl kârı bir yol değil. Çünkü yani böyle bir adım atarlarsa bu sefer orada yeni bir intifada patlak verebilir. Bakalım ne olacak? Yani bunlar hepsi şu anda olasılıklar. Çok belirsizlik var her açıdan. Bir de tabii Suriye meselesi var. Suriye'de İşte Abraham anlaşmaları orada da alttan alta müzakere ediliyor. Öncesinde bir güvenlik anlaşması çıkarmak istiyorlar. Bunun Jolani ile görüşüldüğünü kendileri söylüyor. Burada İsrail şunu arıyor. Diyor ki şu anda Lübnan'da yaptığım gibi ben Suriye'de de vurma özgürlüğüne kavuşacağım. Hava sahası benim kontrolümde olacak. İsrail istediği yerde, dilediği yerde Suriye içerisinde operasyon yapabilecek. Bu tavizi koparmaya çalışıyor. Golan Tepelerinden çekilmeyeceğini ve Golan Tepelerinde artık İsrail hakimiyetinin Şam tarafından kabul edilmek zorunda olduğunu da söylüyor. Böylesi ağır koşullarda Jolani'ye bu koşulları kabul ettirebilecekleri konusunda oldukça böyle ümitli bir İsrail tarafı var. Ve şey de son derece olumlu mesajlar veriyor Trump ya da ekibi. Biz diyor Lübnan'ı da Suriye'yi de İsrail'le normalleştirerek, Abraham anlaşmalarına imza attırarak bölgenin bütün çehresini değiştireceğiz. Ama iş böyle dedikleri gibi de kolay değil. Çünkü Lübnan'da Hizbullah silah bırakmayacak, bırakmak istemiyor ve İsrail'le normalleşmeye de kesinlikle yeşil ışık yakmayacak. Orası öyle kolay bir lokma değil şu anda. Tekrar bu nedenle yeniden Lübnan'a saldırabilirler. Yeniden kalan işte Hizbullah'ın askeri altyapısını yok etmek için bütün güçleriyle harekete geçebilirler. Suriye'yi de tehdit edebilirler. Bu koşulları kabul etmesi yönünde. Çünkü elleri çok güçlü. Yani HTŞ'nin terör örgütü muamelesi görüyor olması. Henüz daha bu değişiklikler olmadı biliyorsun. Yani Suriye'nin terörü finanse eden devlet statüsünün değişmesi lazım. HTŞ ile ilgili değişikliklerin olması lazım. Dışişleri Bakanı bununla ilgili kongreye bildirimde bulunacak. Ve işte şey anlaşması, Sezar yaptırım yasasının değişmesi lazım, kalkması lazım. Bunları nasıl kaldıracaklar? Sen bu anlaşmaları kabul ediyor musun, etmiyor musun? Sen İsrail'in tamamen güvenceye alınacağı koşullarda İsrail'le normalleşmeyi kabul ediyor musun, etmiyor musun? Ediyorsan ben de sana bundan sonra normal devlet muamelesi yapacağım, terörist muamelesi yapmayacağım, yaptırımları tamamen kaldıracağım. Yok, eğer tersini söylüyorsan tekrar yaptırımlarla tepene binerim, seni de terörist ilan ederim. Gerekirse Şam'a da inerim. İniyorlar. Yani Şam yakınlarında mesela askeri operasyonlar yapıyor İsrail. Saatler süren bir komando indirme operasyonuyla oralarda operasyonlar yürütüyor. Suriye'nin yeni patronları hiç sesini çıkarmıyor, tepki bile veremiyor. Yani İsrail diyor ki bundan sonra böyle. Yani ya benim koşullarımı kabul edersin ya da bugün Şam'a 10 kilometre mesafede geldim, yarın Kasyon'a inerim, sarayına inerim diyor. Açıkça bunu söylüyor yani İsrail.
Suriye'de işgal ettiği bölgelerde asfaltlama çalışması yaptığına dair haberler ve görüntüler ortaya çıktı. Bu konuda da tarihsel benzerlik, hani Hitler'in Fransa'nın kırsal bölgelerini işgal ettikten sonra yaptığı ilk işlerden bir tanesi kendi zırhlı birliklerinin geçmesi için Belçika ve Fransa'da asfaltlama çalışmasıydı. Bu konuda da ironik bir benzerlik ortaya çıkıyor. Aslında Kafkasya'da konuşmak istiyorduk. Pardon.
Ben de ironik başka bir şey söyleyeyim. Suriye'ye müdahale ettikleri zaman Türkiye'den silah sevkiyatı daha kolay olsun diye yasa dışı olarak Hatay'dan bir sınırdan bir şöyle yırttılar şeyi, sınır şeyini ve bizim tepeden izlediğimiz karakolun önünden açtıkları o yasa dışı geçiş kapısını asfaltladılar. Yani Türkiye asfaltladı o zamanlar. Karşı tarafa da asfalt yaptılar. Böyle güzelce silahlı gruplara silahlar işte ayaklarına herhangi bir şekilde taş takılmadan geçebilsin diye.
Evet. Ve bu 11, 12.
2000, 2000, 2012 sonra, evet, 2012'den sonra olan şeyler.
Evet. Peki aslında Kafkasya'da konuşmak istiyorduk ama sanırım bugün süremiz Ortadoğu izin vermedi <laughs> bugün de. Trump Netanyahu görüşmesinden sonra tablo belki biraz daha netleşecek. Belki yeni olacak. Önümüzdeki hafta hem bugün konuştuklarımızı hem de belki devam ederiz. Fehim, teşekkür ederiz katıldığın için. Bugün yine alametten geçici bir süre iniyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başka alametlere binmek üzere. Hoşçakalın.